Hadi teyzem. Hadi Allah izin verirse. Hadi.
Yani ölümlerini kabullenmek çok zor. Keşke bu bir rüya olsa.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin. Ya Rabbi şu an okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifi, Mevlid-i Şerifi, getirilen salatu selamı, verilecek olan taamı ve önceden okunan tevhid hatimlerini dergâh-ı uliyetine ahsen ile makbul eyle. Bu hane sahibi Bayrak ailesinin tüm ölmüşlerinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye ediyoruz, vasıl eyle.
Kelimeler, cümleler Özkan kardeşimizi anlatmaya yetmeyeceğine inanıyorum. kırk yıllık dostluğumuzda hiçbir zikzak olmadı, hiçbir olumsuzluk olmadı. kırk yıl kardeşçe yaşamak, dostça yaşamak her insana nasip olmayacak bir şey. Mutlaka insanların kusurları, kabahatları olur. Asla öyle bir şey olmadı. Osmaniye'miz en güzel evladını kaybetti, gülen yüzünü kaybetti. Tarım Bakanlığı ailesi de keza e, kardeşimizden oldukça istifade etti. O kurumun arşivi gibi bir insandı.
Babam için Mera'nın Mera'nın arşivi diyorlardı.
Evet.
<laughs> Sonrasında gittiğimizde söylediler.
Tabii.
Tarım Bakanlığı'nın arşivi gibiydi Osmaniye'de.
Evet,
Bakanlığın e, gerçek duayenlerinden biri. Bölgeyi en iyi tanıyan, e, merasından üretimine kadar. E, bir de büyük projecidir yani. Deprem şehitleri adıyla kaldı ama bakanlığımızın, bölgemizin güler yüzünü kaybettik, umudunu kaybettik. Mütevazi, özverili, çalışkan, bölgesi için, toprağı için, bayrağı için, vatanı için her şeyini veren değerimizi kaybettik, canımızı kaybettik. Sen baban, ben kardeşim, abilerim, hepimiz ne bileyim her şeyimizi kaybettik.
evet kardeşisi.
Umutla sarılacağız, anısını yaşatmaya çalışacağız.
Kimseyi kırmaz etmez. Hiç kimseyle arası mesela kötü değildir. Mesela ben hala her cuma her cuma hayırlı cumalar mesajı atardı Esat abi. Şimdi her cuma insan bakıyor telefona. Cuma günü sabah erkenden acaba yine Esat abiden mesaj gelecek mi diye bekliyor. Yani duygulanıyor insan.
Evet.
Gerçekten yani çok şey bir durum. Allah rahmet eylesin tekrardan.
Ben ben kendi kendime mesela Esat Bey ile ilgili her cuma geldiğinde direktmen otomatikmen Esat Bey'in o e, hayırlı cuma mesajı e, aklıma gelir. Ben ve şubedeki arkadaşlar her cuma mutlaka Fatiha gönderiyoruz. Çünkü herkes cuma olduğu gün Esat Bey'i hatırlıyor.
O aklına geliyor.
Esat Bey'in mesajı gelmedi diyor. Gelmediyse biz ona mesaj gönderelim şeyinde. Her cuma e, Fatiha okuyoruz. Yani ben kendi kendime e, bir şeyim var mesela, sözüm var. E, unutmadığım sürece her cuma yaşadığım sürece Fatiha göndermeyi düşünüyorum.
Biz Esat'ta bir doğuşta bir işaret gördük. Muhtarıma dedim, muhtarım yirmi beş yıl hapishanede yatmış Antep'te, hocalık yapmış orada. Dedim adını ne, ne, nasıl olur muhtarım bu dedim ya, bir işaret gördük. Adını ne koydun dedi. Esat dedim. Esat Allahu an, Esat Allah'ın askeri dedi. Bu çocuğa dikkat edin dedi. Ama biz dikkat et. <laughs> Biz dikkat ettik mi müdürüm, etmedik mi bilmiyorum. O işareti
Yetiştirdiniz.
Allah'ım esirgesin tabii, o işareti ben bilerek bir de eğitimci olarak ona çok itina gösterdim.
Topluma, topluma kazandırdınız.
Bütün şeyleri söyledim ona, her şeyi söyledim. Allah razı olsun, o da karşı durmadı. İşaretle geldi. Güzel bir şekilde gitti. Yani enkaz altında kalsa bile
Öyle bir çocuk yetiştirdiniz ki kurumda örnek olacak, çevrede örnek olacak bir insandı.
ne mutlu bana. Ne mutlu bana inşallah.
Biz şahsen bazen tartıştık ettik birileriyle ama Esat'ın kimseyle tartıştığını ettiğini görmedik.
Yok, yok.
Kırıcı olduğunu görmedik. Allah mekanını cennet eylesin.
Kanadı kırık kumrucuğum, gamzesi gül yavrucuğum. Kanadı kırık kumrucuğum, gamzesi gül yavrucuğum. Can eriyor, ay can eriyor, can eriyor, ay can eriyor. Bir an silinir zaman, zaman içinde. Gidenler bilinmez, kalana içinde. Sus söyleme, daha henüz vakit erken. Gözlerin dolu dolu göğsüne süzülürken. Diner fırtına, diner gözyaşı, söner her ateş, usul usul için yanar. Pencerede ay, içinde yıldız, yaktın onu imansız ay kız. Pencerede ay, içinde yıldız, yaktın onu imansız. Pencerede ay, içinde yıldız, yaktın onu imansız ay kız. Pencerede ay, içinde yıldız, yaktın onu imansız. Pencerede ay, içinde yıldız, yaktın onu imansız.